En baştaki özgüvensizlik durumu bize hatta bence ilk 2-3 ayda zaman bile kaybettirdi. Şimdi senin özgüvenine ihtiyacımız var. Senin de aynı şekilde özgüvenine ihtiyacımız var. Bu matematik nasıl hallolacak? Nasıl başlarsak öyle gidecek. Birçoğunuzun şu anda derslerden çok özgüvene ihtiyacı var, biliyor musunuz? Bu gereksiz özgüven değil ama. 11. sınıfın tam böyle 12'ye geçme dönemleri bir tane öğrencim geldi. Eşit ağırlıkçı bir öğrenci bu. Dedim ki hoş geldin. İşte önce senden bir şey istiyorum ben. Ne istiyorsun ve niye istiyorsun? Yani hedefini. Bana bunu anlatır mısın? Kitabı okuyanlar bilir bu arada. Griden Beyazı kitabını. Dedi hocam tamam ben bunu yazar getiririm. Böyle çok güzel bir yazı yazmış. Psikoloji istiyor ama nasıl güzel yazmış. Yani 1,5 sayfa falan böyle ama çok hoşuma gitti yazdıkları. Hatta bir sayfası hala bende duruyor. Atmadım onu. Çok da önemli benim için bu. Çok güzel şeyler yazıyor falan ama tabii bu duygusal olarak istenen hedef. Diğer tarafta mantıksal tarafı da ölçmemiz gerekiyor. Ne demiştik hep? Yıl boyunca bunu söyleyeceğiz. Bizim duygularımız çok önemli. Sağ elimizi duygular gibi düşünün. Sol elimizi mantığımız gibi düşünün. Yani beynin iki bölümü öyle bir birlikte olmalı ki duygu ve mantık her zaman tek bir yumruk haline gelmeli. Birinden birini bıraktığınızda yok. O iş tek başına olmaz arkadaşlar. Hep bu şekilde olacak. Mantıksal taraf ne diyor peki? Denemelerini çözüp seni bir görmem lazım dedim. Yani kaç net yapıyorsun bunu bilmem lazım. Amacım ne? Şu piramitteki aslında yerini bulmak. Acaba kaçlarda? Çünkü buna göre bir navigasyon düğmeye basacağım. Yol haritası çıkaracağım. 9 saatte mi gider bu yolu? 3 saatte mi gider? Bunu çıkarmam lazım. Bakın. Neyse. Denemeyi çözdü. Ne olabilir bir eşit ağırlıkçı olarak? Türkçe gayet güzel, fena değil. Sosyali hiç fena değil. Edebiyatla alakalı biraz konuştuk sonrasında fena değil bunları göre. Yani orta ve ortaya yakın diyebilirsiniz bunlar için. Ama matematik tarafı ciddi sıkıntılı. Geometri tarafı ciddi ciddi yani ultra sıkıntılı. Soru. Yıl boyunca size ben ne yapardım eğer böyle bir tabloda olsaydınız? Yani geldiniz diyelim ki turuncudasınız. Türkçeniz 30'lar civarında. Sosyaliniz 10-15 arası gidiyor geliyor. Bu civardasınız. Yani tam 40-45 arası bir yerdesiniz. Ama bir türlü matematiğiniz yok. Yani 3 net. En fazla 5 net. Yani ne yapardınız? Yaptığım şeyi söyleyeyim tayfam. Yolun başında bu öğrencimin özgüveni oldukça da düşüktü. Psikolojiyi gerçekten isteyen bir arkadaştı bu. Ve hayatı sorguluyor, kendini sorguluyor, hedefini sorguluyor. Ve bunca şeyin içinde bir de şunu sorgulamaya başladı haklı olarak. Neden bu kadar iyi matematik yapmak zorundayım? Neden geometriyi bu kadar iyi bir noktaya getirmek zorundayım? İyi bir yerde psikoloji okumak için. Haklı olduğu yanlar var, iyi bilmediği noktalar var ama bir şekilde o matematik yükselecek. Kaçarı yok bunun. Size bir şey söyleyeyim mi? En baştaki özgüvensizlik durumu bize hatta bence ilk 2-3 ayda zaman bile kaybettirdi. Ve ne zamandan bahsediyorum? Tam da işte bu dönemlere yakın dönemler. Hani 11'in yazına doğru geldiğimiz dönemlerde. 2 ay sonrası için konuşuyorum bunu.
Bu 2 ay geçecek. Bu 2 ayda dedim ki ona yapman gereken çok şey var. Gerekse özel ders bütçeni araştır. Alabilir misin? Bir dönem aldı. Çok uzun sürmedi çünkü bütçesi buna çok fazla el vermedi. Kaynaklarını ben sana önereceğim. Sizin için de yapacağım bunu ama bunu biraz daha özel bir sistemle yapacağım arkadaşlar. Çünkü genel YouTube'da bazı şeyleri, her şeyi konuşamıyorsunuz. Ama özel bir sistem kurmaya başladım. Şu anda vakti gelince anlatacağım orayı size. Öyle bir şey yaptım ki o arkadaşa dedim ki bak kaynaklarım bunlar. Konuları buradan çalışacağız. Kaynaklar bunlar. Şu şu kanalları izleyeceğiz ve gerisine sadece bana güven. Bir yolculukta neye ihtiyaç vardır? Hani arabaya ihtiyaç var, bir navigasyona ihtiyaç var, bir de şoföre ihtiyaç var. Ama direksiyon da senin olman gerekiyor. Benim değil. Ben arabayı sürmem, süremem. Çünkü benim gittiğim hıza dayanamayabilirsin. Benim yavaşlığıma kızabilirsin bir süre sonra. Ama senin direksiyonda olman bizim için çok daha kıymetli. O öğrencimin özgüveni ciddi anlamda düşüktü ve dedim ki bu yola böyle çıkılmaz, çıkılamaz, yapma. Hayatı sorguluyor olabilirsin, her şeyi bir açıdan farklı açıdan bakıyor olabilirsin ama şimdi senin özgüvenine ihtiyacımız var. Senin de aynı şekilde özgüvenine ihtiyacımız var. Bu matematik nasıl hallolacak? Nasıl başlarsak öyle gidecek. tyt matematiğin en başından başlanacak. Aylar önce söylemiştim ki yorumlarda geliyor, inanılmaz mutlu oluyorum. Vallahi var ya beni nasıl mutlu ediyor onlar. Hocam ben bu yola turuncuyla başlamıştım. Şu anda maviyim diyen arkadaşların yorumları var. Yeşildim hocam, şu anda mavileri görmeye başladım. Geçen bir hocam ilk defa 70'leri görmeye başladım. Ya bunlar beni inanılmaz mutlu ediyor. Ve paylaşmıştım onlara. Size hepinize söylemiştim bunu. Aylar önce bari alın 49 güne tyt matematik kampını bitirin demiştim. Bari bunu yapın demiştim. Bari gidin sadece Türkçe çalışın demiştim. Bu öğrencime döneyim mi şimdi size? Bu öğrenciyle ben yemin ederim yolculuk boyunca en çok matematik çalıştım. En çok geometri çalışmaya çalıştım. Diğerleri zaten orta olduğu için sadece oraları geliştirmeye çalıştık. Daha zor kaynaklar, daha zor fasiküller vesaire vesaire gibi. Ama bu tarafta çok yavaştan yavaştan daha böyle şimdi orta, şimdi üst seviye, şimdi böyle böyle derken ilk 20 bine girip o dönemlerde psikoloji kazandığında ya bizim için mükemmel bir mutluluktu bu. Ama ilk yılında yaptı bu arada bunu. 12'deyken yaptı. Ve öyle hani şey durum değil, küçük bir şehirde yaşıyor. Orta hallice diyebileceğimiz yani Anadolu Lisesi'nden birinden ilk yılında bu arkadaş bu başarıyı göstermişti. Peki bunu niye anlatıyorum size? Şunun için. Birçoğunuzun şu anda derslerden çok özgüvene ihtiyacı var, biliyor musunuz? Bu gereksiz özgüven değil ama. Yani gereksiz özgüven şudur. Hocam 20 netteyim. Ben 3 ay yani şey yapsam tıp kazanırım. Yürü git buradan. Git buradan çık çık dışarı. <laughs> Yani bu değil. Bu YouTube'daki videolar gibi arkadaşlar 3 ayda artı 39 net arttırma videosu. Şimdi hesap yapıyor burada öğrenci. Ben şimdi demek ki 50'lerde olsam son 3 ay 39 net artıyorsa 80. Aa çok iyi. <laughs> Bu böyle bir şey değil. En başta bunu söyleyeyim tayfam. Bu özgüven değil. Bu içi fos bir şeydir. Bu içi bomboştur. Burada şuna ihtiyacımız var. Ben güçlü yanlarımı bileceğim. Zayıf yanlarımı bileceğim. Matematiğim benim zayıf bir yanım. Şimdiden başlıyorum hocam. Hocam ben ne çalışacağım? Bir türlü işin içinden çıkamıyorum işte hocam. Şurada eksiğim var, burada eksiğim var. Birini seç ve başla. 2 ay boyunca senden bunu yap. Başka bir şey istemiyorum. 2 ay sonrasında Vakti geldiğinde öyle videolar paylaşacağım ki, öyle navigasyon videoları gelecek ki hem açık herkese olanlardan olacak bu, hem de kapalı özel daha detaylı kapsamlı kamplar olacak. Ama yine söylüyorum, hepsinden önce özgüven, özgüven, özgüven. Şöyle bir kendine gel ya, şöyle bir toparlan hadi lütfen. 11'i güzel geçir. Bak geçen başka bir öğrencimin şeyine bakıyorum. OBP düşük olan arkadaşlarıma bakıyorum. 9000 genel sıralaması var mesela. OBP'si 60'larda, 18.060 mesela öğrencimiz. Bir başka arkadaşa bakıyorsun mesela ilk 10.000 istiyor diyelim ama giremiyor 10.000'e. Çünkü gelse bile OBP'si onu arkaya atacak. OBP'ne de önem ver. Ya da OBP baktın artık yani yapacak bir şey yok durumundaysan o zaman bunu netlerde bunu açını kapatmak zorundayız. O yüzden tayfam her türlü sana ihtiyacımız var. Tamam. Dinlenmelerini ihmal etmeyen bir 11. sınıf yorulmaz. Strese girmez. Haftanın bir günü kendine zaman ayır. Çok güzel zaman ayır. Eğlen, gez, dolaş, otur videolarını izle. Yani muhabbetini yap, okumalarını yap. Yani yapabileceğin kendini zaman ayır. Çok güzel şeyler yap. Bir günü, 6 günü gel artık bu işe çalışmaya ver ya. Ya da her gün düzenli akşamları 2 saat kendine çok güzel zamanlar ayır. Yani bunu yapan, her gün deşarj olan bir arkadaşım yeniden toparlanır ve yola devam eder. Powerbank gibi olacaksın bazen de. Takacaksın powerbank'i, hop hocam toparlandım şimdi yola devam ediyorum gibi. Tamam, anlaşmamız lazım burada tayfam. Hadi bakalım. Sizden bunu istiyorum. Daha yolun başında bu kadar kaygılı cümleler falan değil. Mutluluk cümleleri görmek istiyorum. Anlaştık mı? Yolumuz uzun. Gidecek çok yolumuz var. Başaracak çok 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 işimiz çok çok var. Anladın sen beni. Tamam. Görüşmek üzere. Hadi bakalım. Güle güle.